Bugün çakma Brawl Stars oynayacağım. Evet. Eğer bu, bu yani bu Brawl Stars'ın videolarının gelmesini istiyorsanız eğer like atın ve abone olun. Ve yorumlara yazabilirsiniz ve bildirim şuna basabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, ben şöyle bir maça gireyim. O da eşkali değildi. Ha, voleybol oynayayım aynen. Şunu alayım. Bunu alayım. Ya of ya, bu adam şey aga ya. Herkes şey, bu adam gıcıklığını mı? Bir seviye falandır bak. Bir seviye falandır bak. Ha bir de noob'tur. O da kesin arkadaşlar. Noob oldu zaten belli de. Hayır öl. Öl be agam. Öl lan, seni keseceğim. Seni keseceğim. Hayır öldüm. Hayır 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 hayır. No. Koş Mortis Mortis. Helal lan Mortis lan sana. Helal lan. Koş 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 koş. Let's go. Uy, yediler. Ah. Ne alaka lan? Minicik yere mi düştü lan? Hayır hayır. Oh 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 oh. Oh canıma değsin. Oh oh. Oh canıma değsin. Hadi bak. Biraz da. Oha. Oha lan. Hayır. Geber. Ne? Öldük arkadaşlar. Hadi bakalım. Gel lan buraya. Uy, yediler. Yine yediler. Agalar, magalar, hızımızdan nam. Evet, aynen öyle.
Adam Geber lan geber geber geber. Yediler. Yediler. Mortis'e güveniyorlardı ama güvenemediler. Bana ne yaptılar lan az önce? Arkadaşlar az önce bana ne oldu? Uf. Hadi böyle. Oley be. Yes. Uy. Ya. Ya ben senin pusuna ya. Donuyor. Donuyor. Karakterim donuyor. Donuyor gençler. Karakterim donuyor. Let's go. Gel gel gel. Oh lan aga be. Saniyeler var ya saniye. Hayır. Uy! Güzeldi lan. Bayağı bir güzeldi. Bir dakika arkadaşlar, bir Colette alayım. Colette alacağım. Colette iyi gidiyormuş bak. Colette burada iyi gidiyormuş. Bu kötü ya. Bak bu daha iyi. Colette, Colette, Colette dediğin işte böyle aksesuarları alır arkadaşlar. Zaten el vergi daha iyi arkadaşlar. Çünkü hani birisi geldi ya, e, siz onu geri atıyorsunuz. Çünkü yanınızda ya. Kaçmak istiyorsunuz ya, ondan dolayı. Zaten kaçma kaçmayınca bir şey yaramıyor. Aha, aha, aha. Hayır, hayır, kurtar helal. Biraz ulti. Gebertmem. Geber. Ya ben bunu otuz saniye sonra. Evet. Yediler. Bence orada ben olsaydım kesinlikle gol olurdu. Hayır, hayır, hayır. Oh, oh be. Korktum be aga. Git onu bence şey yap hadi. Hadi onları ittir. Onları ittir.
Yes. Alırız böyle maç işte bak, böyle maç alırız kardeşim. Yendik, şişirdik, akşama dolma pişirdik. Yendik, şişirdik, akşama dolma pişirdik. Hayır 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 hayır. Ben şunlara tuzak düşüyorum. Tuzak düşüyor. Neyle yapmaya başardım? Çok merak ediyorum kardeşim. Yani merak etmiyor değilim yani farkında. Yediler lan. Onu da yiyebilen artık ben ne diyeyim yani aga. Dünyanın herhalde en kolay maçlarının arasına girebilir mi? Giremez bence. Hmm. Piper alayım mı? Bak Piper alacaksın bak orada. Gider mi? Gider gider, bir şey olmaz. Gider arkadaşlar, gider gider, bir şey olmaz. Bakın arkadaşlar bakın bak ben şurada ben bu işi göreceğim. Hayır. Bak ne yapıyorsun lan? Aa, adam kendisine hayra yapmış lan. Tamam hayra baba. Aga hayra dediğim bir adam böyle mi oynar Allah'ım? Ben hayrayı böyle oynarken hiç görmedim yani. Çok noob gibi oynuyor. Yani hayra olsa ama hayra değil işte. Hayra böyle noob gibi mi oynuyor lan? Şimdi hayra olsaydı biz, bize spam bize şey yapardı lan. Ne yapar lan? Neydi lan? Hmm, farm evet evet. Aynen. Ölme farmı inşa ederdi şu anda. Uf, hayır. Aga be. Hayra hayra gelme lan. Hayra böyle bir tane karakteri ölüyor mu lan? Hayır ya bitti. Neyse. Hayra değil. Şimdi ben anladım neyse. Bak hayra. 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 Hayra kestik gençler. Çakma hayrayı kestik. <laughs> Çakma hayrayı kestik gençler.
Çakma Hayra'yı kesmeye devam edeceğim. Çakma Hayra'yı kestim. Hayır. Arkadaşlar bu maç böyle gitmez bakın. Bu maç böyle gitmeyecek dediler. Arkadaşlar Hayra değil bence yalan. Bence yalandan ibaret yani. Edgar alayım mı lan? Edgar alayım. Oğlum bu ne lan? Tövbe tövbe. Oğlum bu... <laughs> Oğlum ben buna bakasım yok ya. Harbiden çok... <laughs> Bu ne oğlum? Skin çok komik arkadaşlar. Çok komik skin lan bunun skin'i. Skin çok komiksin skin. Skin aşırı komiksin. Gel lan buraya skin. Skin saldırısı. Yediler. Yok yememiş. Defansif açıdan <laughs> beni yemiş. Oha lan. Hadi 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 böyle yapalım. Be. Oley yendik. Yendik. Edgar iyi gidiyormuş arkadaşlar. Voleybol eğer oynarsanız böyle yıldız güçleri falan alırsanız bence iyi gidiyor arkadaşlar. Hadi aga be. Neyse. üç kişi girdiler ya. üç kişi karaktere dayanmıyor, dayanamıyor herhalde. Tamam. Hadi gelin. Ha, gelin gelin ha, gelin gelin. Ulan kestiler. <laughs> Helal olsun kestiler. Kestiler la. Oğlum adamlar kestiler. <laughs> Ya. Oğlum. Çok komik. Tövbe tövbe skin çok komik ya. Arkadaşlar. Çok komik. Skin ben böyle komik. Gel, gel, hayır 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 e, hayır ya tutmayın işte. Yenil. Hayır ya. Oley lan attık ya lan. Gel lan buraya. <laughs> Ne alaka? Aga ya hayır ya.
Hayır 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 gel. Tamam. Mortis hayırdır lan? Hayır. Agalar. Gel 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 gel. Tamamdır. Şimdi şuraya bir ben bir atlayayım. Aha tamam tamam tamam. Orayı aldım arkadaşlar. Aha hayır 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 gelmeyin gelmeyin. Ya hayır agam ya. Hadi yiyin yiyin onu. Yemediler. Gelin lan buraya. Hayır hayır. Ya hayır ya. Bir dakika. Yedik arkadaşlar. Yendik işte arkadaşlar. Yendik arkadaşlar. Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atın. Bu bunun devamı gelmesini istiyorsanız. Lan bakma git ya. Çok komik neyse. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay.